Varit olmuş ya. Şeyyebetni bir sureti Hud demiş. Yani Hud suresi beni ihtiyarlattı bu ayetten dolayı. Niye? Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Yani her hareketinde tam istikametle davranmaya iradesiyle devam etmiş yani. O ihtiyarlattı beni demiş yani. İstikamet. Zor bir şey. Mesela nerelerde görülmüş bu? Her halinde görülmüş de en belirgin bir şekilde. Mesela kuvve-i akliyenin fesat ve zulmeti hükmündeki ifrat ve tefrit olan gabavet ve cerbezeden müberra olarak haddi vasat ve medar istikamet olan hikmet noktasında kuvve-i akliyesi daima hareket ettiği gibi. Kuvve-i akliye. İşaretül Caz'da bunun izahında Üstad Hazretleri diyor ki bu insanın bedeninde iskan edilecek olan ruha Cenab-ı Hak üç temel kuvvet vermiş. Biri kuvve-i akliye, akıl kuvveti, kuvve-i şeheviye, kuvve-i gadabiye. Kuvve-i şeheviye menfaatleri celb için insana verilen umumi latifelerin, kuvvelerin ismi. Kuvve-i gadabiye zararları def için verilenlerin umumi ismi. Kuvve-i akliye de doğruyla yanlışın arasında fark etmek için verilen o kabiliyetin umumi ismi. Şimdi bu kuvve-i akliyenin fesat ve zulmeti varmış. İfrat ve tefriti. Bunlar nelermiş? Gabavet ve cerbeze. Orada bunu diyor ki mesela cerbeze doğruyu yanlış, yanlışı doğru gösterecek şekilde aldatıcı olmak. Buna cerbeze demiş. Kuvvet akliyenin ifratı. Tefriti gabavet. Yani ne doğrudan ne yanlışın hiç haberi olmayacak derecede alakasız durmak. Buna da gabavet denmiş. Bu da tefriti, bu da matlup değil. Hikmet, hakkı hak bilip tabi olmak, batılı batıl bilip kaçınmaya da hikmet denmiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da kuvve-i akliyesi nasıl hareket etmiş? Hikmet noktasında kuvve-i akliyesi daima hareket ettiği gibi. Kuvve-i gadabiyenin fesadı ve ifrat ve tefrit olan korkaklık ve tehevvürden münezzeh olarak kuvve-i gadabiyenin de yani zararları def kuvvesinin de iki mertebesi var. Yanlış mertebeleri.